Selamlar dostlarım, bugün sizlerle beraber ismi bilmediğim oyuna karşınızdayız. Aslında ismi var ama arkadaşlar aklımda değil. Ve bu oyundaki amaç şu. Bir metro istasyonundasınız ve insanlarla kapışıyorsunuz. Evet, oyun amacı bu. Mesela bir tane bacon var. Şuna bir vuruyorsunuz. Evet, gördüğünüz gibi hemen yere yapışıyor.
Tezgah lan bu. Tezgah lan.
Şimdi oyunu gördüğünüz gibi önceden oynadım.
Merhabalar.
Bayağı oynadım hem de bayağı. Yani kendimi kaptırdım. Video çekmeyi bile unuttum.
Oha!
Bu arada yarın okullar başlıyor. Umarım yani bilemiyorum.
Yeter lan yeter! Yeter!
Bilemiyorum. Umarım güzel bir eğitim senesi olur. Bana söylerseniz bana hiç olmaz öyle bir şey. Yani okuldan bir şey beklemiyorum. Yapıştırdım. Ve oyun arkadaşlar özel güçler de var. Bakın gördüğünüz gibi buradan özel bir şeyler alabiliyorsunuz. Ben en sonuncusunu yani üç yüz elli kille alınan şeyi aldım. Eğer killinizi öğrenmek istiyorsanız buradan oyuncu listesinden isminizi bulup buradan killinizi öğrenebilirsiniz. Benim altı yüz seksen üç killim var. Yani altı yüz seksen üç kişiyi ahirete göndermiş. Size bir taktik vereyim eğer bu oyunu sevdiyseniz. Şöyle e, oyunu oynarsanız haberi vurma tuşuna basın. Böylece adam size karşılık vermeden siz adamı Allah'a ahirete göndermiş olursunuz kısacası. Bak, bak yine vurdum. Gördüğünüz gibi bak adam kaç, yani adam karşılık veremiyor.
E şimdi sen nane yemedin mi?
Tabii arasını şey. Oo. İlk karşılığında e, özel gücünüzü alıyorsunuz. Mesela şimdi e, rastgele bir tane sinir olduğum insana bunu yapacağım. Şimdi yapmayacağım çünkü bak bu sinirlendirdi beni. Oo.
Twelve seconds later.
Lan. Ne yaptık lan buna? Oo. Hayır oğlum. Ya kız sayesinde şu şunu bekle bak. Gitti zaten ya. Bu kadar ezik bir insan görmedim hayatımda. Neyse. Şuna da bir vuralım. İstersen özel gücümü göstereyim. Nerede lan bir bacon gitme. Heh. Bakın bu. Şöyle. Heh.
見事じゃ。赤狼。さらば。
Var oyunumuzda. Burada nasıl desem trenle de insanlarla dövüşebilirsiniz. Mesela bak, oo burada çok kişi varmış. Amaç burada ise milleti öldürmek için şuradan e, nasıl desem kapılardan ya da camlardan milleti atacaksınız.
Bak attım gitti mesela. Oo, adam attı beni. Adam da ölmüş aslında. Milleti tuzağa seçerek canını azaltabiliyorsunuz. Lan adam vurdu bana. Artistik yapıyor. Bekle. Mesela şunu bir çekeceğim ama oraya bir çekelim. Çekemedim. N P C deneyeceğim ya. Ha bak çektim. Bak canı nasıl, ne kadar az, bayağı az oldu aslında. Sandığımda daha fazla azaldı. Tamam. Bir hasar vereceğim ama. Lan gittim yanlışlıkla ya. Öf.
Aa, canım otuz bir çekmek istiyor. otuz bir! otuz bir! otuz bire gidiyorum ben, otuz bir, otuz bir, otuz
Ne alaka? Biraz burada olmamız çok tehlikeli. Her an tren gelebilir. Evet gel bu arada. Hadi. Vuramadım ki. Bak şimdi arda arda vuracağım adam. Adam bana karşılık veremeyecek. Bak görüyorsunuz değil mi? Bak adam ar- arda arda vuruyorum. Adam bana karşılık veremiyor. Hem de üç kişiye vuruyorum dostum. Ben bu kadar iyi olamam. Sen de eksik kalma. Oo. Bu arada yine yeni ikili uğraşmışız ve özel gücümüz açıldı. Hemen gel bakalım. Hayır. Ya ben kullanmayacağım. E, böyle lazım olduğunda kullanırım. Şöyle. Mis. Bak gör. Bak adamın yeri bak ama kaşınıyorlar bak. Görüyorsunuz değil mi? Yalnız çok kötüyüz ha. Ha, acilen kalkmamız lazım. Her an buradan bir geliyor bu arada. Ha elli dolar alabiliyormuşuz. elli dolar için Robux istiyor. Benden de gerek yok. Git git. Gördüğünüz gibi.
Arkadaşlar ben gidiyorum, hakkınızı helal edin. Amına koyduklarım, o kadar mesaimiz var. Nereye gidiyorsun der bir insan.
O nasıl öldü lan neyse. Galiba tren öldürdü. Neyse bak. Görüyorsunuz değil mi bak bak. Nasıl hemen karşılık veriyorum. Adam bana karşılık veremeden gidiyor. Adamı baga soktum yanlışlıkla. Bunu hiç düşünmüyordum. Bak bak adam kaçıyor. Abi bak gittik istasyonumuza gidelim.
Ne oluyor lan? Lan ne oluyor lan? Ne? Ne?
Gel bakalım. Gel gel gel. Gel. Bak bak görüyorsunuz değil mi? Bak inşallah özel gücümün kilidi açılır da şuna ekstra gücü gelirim. Gel gel. Ya şu an yani ne yaptığımız belli değil. Gel bakayım. İ- İkimizi de böyle itti. Gel gel. Ha, ha, ha. Oo gitti hem de of. Güzel. Ha şimdi trenlere öyleyse eğer şu uyarı gelirse çıka basarak çıkabiliyorsun. Yazı adam gelmişti tam neyse ya. Burada bir Bloxy Cola var. Hemen alalım. Bunun ne işe yaradığını bilmiyorum. İçelim. Galiba ekstra can mı azaltıyor? Hiç bilmiyorum yani ne işe yaradığını ben de tam bilmiyorum. Şöyle bak bak. Bak.
Puh, suratını sikeyim senin.
Aa, o nasıl yaptı lan oyunun? Ne, ne kadar korkak bir insanmış.
Evet, gördüğünüz gibi oros istilası altındayız arkadaşlar. Gerçekten Allah bizi bunlardan muzaffer eylesin. İnşallah tek tek yakalayıp hepsinin götünü sokuyoruz.
Şak. Bak. Bakın gördüğünüz gibi adam burada saklanırken gitti. Evet. Evet gittik. Gelin buraya dostlarım, sizi çok özledim. Değil mi? Bak gitti zaten. Sen niye öyle zıp, e, tavşan, tavşan gibi zıplıyorsun? Gel buraya. Kaçma gel. Gel.
Ulan sen de s**tir git.
Kaçmazsın. O, bak gitti adam. Gel, gel sen de gel. Bir şeyimiz var mı? Bir de size şuraları göstereyim. Burası arkadaşlar, tren gelirse oyun Allah razı olsun burada bizi düşünmüş yani. Kapı açılmıyor. Kapı açılsa.